E, Serdar Bey, buyurun, mikrofon sizin.
Adım Serdar Günedi.
Çok pozitif duruyorsunuz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, inanılmaz bir güler yüz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Pozitif bir çehreniz var. İnsan size baktığı zaman mutlu oluyor.
İnşallah.
Peki, sizi hemen tanıyalım.
Adım Serdar Günedi. Dicle Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde öğretim elemanı, öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım.
Hı hı.
Şu anda Meslek Yüksekokulu'nda öğrencilerimizle beraber derslere giriyoruz. Ee, e, onlarla e, derslerde yaptığımız tartışmalar sonucunda böyle bir kulübü kurmaya karar verdik.
Ne kadar güzel.
Bu e, uzun yıllar e, öğrenciliğimizde de, hatta e, lise talebesiyken de, ilkokul talebesiyken de hep e, olumsuz düşünen arkadaşlarımız oluyor. Yine öğrencilerimiz de de olumsuz düşünenler var.
Hı hı.
O gün derse geliyorsunuz, e, olumsuz düşünen birkaç öğrenciyi gördükten sonra ne sizin ders anlatacak haliniz kalıyor, ne öğrencilerin ders dinleyecek e, halleri kalıyor. Yapmak istediğiniz planlarınızı bile bir anda unutup gidebiliyorsunuz. E, ama daha sonra <clears throat> e, öbür öğrenciler geliyor. Hocam diyor, biz işte hazırlanmıştık veya biz sizi dinlemek istiyorduk. Ama yine bir günümüz mesela boşa gitti. E, gereksiz e, aynı şeyleri tekrarladık. E, hani hep olumsuz yönüne baktık falan. Daha sonra tartıştık. Dedik ki bunu nasıl e, değiştirebiliriz? E, ondan sonra e, yaptığımız tartışmalarda mesela <clears throat> günümüzde şu anda çok fazla ağaç ve çevre sevgisi üzerinde duruluyor. Ee, e, mes- e, e, bu <laughs> e, e, bu konularda e, tartışa tartışa bu kulübün e, kurulmasını şey yaptık. Bunun daha ileriki zamanlarda nasıl olduğunu şey, e, şey ayrıntılı olarak.
Tabii daha ayrıntılarını öğreneceğiz. Ama e, çok güzel bir fikir bu aslında. Bazen olumsuzluklar bize olumlu e, etkinlikler yapmamıza da neden oluyor, değil mi?
Hı hı hı.
Mesela o çocukların, o öğrencilerin o şekilde düşünmesi aslında sizin bu grubu kurmanıza da neden olmuş.
Şimdi biz aslında onlarda da pozitif düşünce var.
Hı hı.
Ancak e, birilerinin öncelik etmesi lazım. Birilerinin ona e, onlara göstermesi lazım.
Evet, evet.
Zaten bir bakıyorsunuz o negatif düşünenler de daha fazla katkı veriyorlar daha sonra.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama burada bizim hayat tecrübemizi onlarla olumlu bir şekilde paylaşmamız gerekiyor.
Evet, güzel. Peki, alkışlayalım gerçekten.
Ne iyi olmuş da bu grubu kurmuşsunuz. Çünkü çok olumlu etkinliklere imza atmışsınız. Biraz sonra onları da sizden öğreneceğiz. Ve ikinci hocamızla tanışmak istiyorum.
İsmim Mehmet Tugay, Dicle Üniversitesi Diyarbakır Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Serdar Hocam'la Diyarbakır'a ben geleli üç sene oldu. Geldikten altı ay sonra tanıştım. Yani iyi ki var diyorum, en başında onu söyleyeyim.
Evet.
Beraber birçok şeyi paylaştık. Paylaştığımız şeylerin başında ise bu meslek yüksekokulumuzdaki öğrencilerin kişisel, kişisel gelişimlerindeki sıkıntılardan ya da özgüven eksikliğinden, hayatta başarısızlıktan dolayı ee, bulundukları ortamdan mutsuz olmalarının sebepleri hakkında çeşitli tartışmalar yaptık. Dedi ki ya biz bu aşamada bu öğrencilere özgüven kazandırmak amacıyla mutlaka bir şeyler yapmalıyız. Öğrencilerimizin profili sebebiyle e, dışarıdan bakılan durum çok farklı. Diyarbakır Meslek Yüksekokulu, yani genel konuşayım, Türkiye'de Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin beceriksiz, başarısız olduğu düşünülüyor. Biz bu e, ekolü ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Yani aslında bizim öğrencilerimiz gerçekten çok yetenekli, çok başarılı, kabiliyetli insanlar. Fakat ufak bir sıkıntı var. O da özgüven eksikliği.
Hmm.
Ve bu da hayatta bu öğrencilerimizin her konuya ben yapamam olumsuzluğu, ben beceremem olumsuzluğu, bu böyle olmaz olumsuzluğu şeklinde yansıyor. Öncelikle bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak için öğrencilerimize bireysel ve grup halinde tek başlarına ya da kitle şeklinde başarabilecekleri görevler vermeye karar verdik. Bu amaçla Pozitif Düşünenler Kulübü'nü kurduk.
Çok güzel. Peki. Harikasınız. Ne iyi ettiniz de bu kulübü kurdunuz. Şimdi biraz sonra sizin etkinliklerinizden bahsedeceğiz. İnanın gözlerim yaşardı. Çünkü ben de bir öğretmenim, eğitmenim. Ee, özellikle öğrencilere, köydeki okulları baz alarak öğrencilere ulaşmışsınız ve e, çeşitli çeşitli yardımlarda bulunmuşsunuz. Ama tabii ki bunların kökeninde ne var? Olumlu düşünmek var, iyi olmak var, İnsanlara yardım etmek düşüncesi var. Bunların hepsi olmasaydı zaten bu etkinliklerin hiçbirisi olmayacaktı diye düşünüyorum. Bu etkinlikleri de bahsedeceğiz, yapacağız ama öncesinde diyorum ki sizin için bir sürprizim var.